8 lira diyordu.
Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar olsun.
7.
Bugün bir yoğun günde ev temizliği derken hafta sonu temizliği, biraz da çarşı işimiz vardı, gezip dolaşıp geldik.
Öyle mi?
Karnımız acıkmıştı.
Evet, bir
Malum akşam vakti geldi, yemek yapmam lazımdı. Bir tencere patates almıştım, bir tencere patates haşladım. Ve evde de bolca bir yeşilliğimiz vardı. Hadi dedim bir patates salatası yapalım. Eşimle birlikte koyulduk. O patatesleri soyup doğradı. Ben de yeşillikleri bir güzel yıkadım, doğradım. Ve birlikte bir güzel patates salatası yaptık. İçerisine yeşillik olarak bir bağ soğan koydum, bir bağ maydanoz, bir bağ nane, bir tane kıvırcık koydum, 2-3 tane çeri turplardan koydum. Baharat olaraktan pul biber ekledim. Kuru nane, kimyon, karabiber ve 3 tane de limon sıktım. Ve bolca da sıvı zeytinyağı kullandık. Gördüğünüz gibi biraz yağ da baya bir fazla oldu. Ama gerçekten tadı, lezzeti muhteşemdi. Zeytinyağı çok güzel bir tat vermişti. Çok da güzel olmuştu. Ve biraz patates ayırmıştık. Onu da sonradan ekleme yaptık. Biraz yağ fazla gelince. Ama sonradan istediğimiz bir kıvama geldi yani. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlar. Selamlar.